Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Freud'un psikanalitik kuramını konuşmaya başlayacağız. Kişilik gelişimi kapsamında bizim üzerinde duracağımız ana kuramlardan birisi Freud'un psikanalitik kuramı olacak. Freud gelişim sürecini arkadaşlar açıklamaya yönelik çok kapsamlı bir kuram ortaya koyuyor ki aslında Freud'un üç tane farklı kuramı var. Bir yapısal kuramı var adamın, bir topografik kuramı var, bir de psikoseksüel kuramı var. E bu dersimizde size yapısal ve topografik kuramdan bahsedeceğim. Bir sonraki videomuzda da psikos- psikoseksüel kuramı konuşacağız. Ve daha sonrasında da yine Freud'un kuramının çok önemli bir yönünü oluşturan savunma mekanizmalarını ayrı bir derste konuşarak Freud'un psikanalitik kuramını noktalamış olacağız. Freud'un psikanalitik kuramı üç ana boyutta e, konuşacağımız bir kuram. Bu boyutlardan ilki yapısal kuram olacak arkadaşlar. Yapısal kuramda Freud insan kişiliğinin yapısını açıklamaya çalışıyor arkadaşlar. Freud'a göre kişiliğin id, ego ve süper ego olmak üzere üç boyutu söz konusu. İnsan kişiliğinin id, ego ve süperego olmak üzere üç boyutundan bahsediyor Freud. Bu boyutlardan birincisi id arkadaşlar, kişiliğin ilkel yönüdür diyor Freud. İd kişiliğin ilkel yönüdür. Doğuştan gelen dürtüleri içerir, haz ilkesiyle hareket eder ve yaşamdan daima keyif almaya çalışan yanımızdır. Kişiliğimizin böyle bir yönü var. Sürekli içimizden geldiği gibi davranmamızı isteyen, aklımıza esen her şeyi anında yapmamızı isteyen, yaşamdan sürekli keyif almaya çalışan bir yanımız var ki buna Freud id diyor arkadaşlar. Bu kişiliğin ilkel yönüdür. Büyük ölçüde doğuştan gelen dürtüleri içerir. Ki Freud'a göre doğuştan gelen iki tane temel dürtü var. Cinsellik ve saldırganlık olmak üzere. Bütün davranışların kökeninde bu ilkel dürtülerin yer aldığını söylüyor Freud. İşte id büyük ölçüde bu doğuştan gelen ilkel dürtüleri içeren, sürekli yaşamdan keyif almaya çalışan, aklımıza esen her şeyi anında yapmamızı isteyen yanımızdır arkadaşlar. Ama bunun karşısında bir de kişiliğin toplumsal ahlaki yönü vardır ki buna da Freud süperego diyor arkadaşlar. Süperego kişiliğin toplumsal yönüdür. Kişiliğin toplumsal ahlaki yönüdür. Davranışlarımızı toplumun beklentileri doğrultusunda yönlendirmeye çalışan yanımızdır. Bakın id sürekli içimizden geldiği gibi davranmamızı isteyen yanımızken süperego sürekli toplumun beklentileri doğrultusunda davranmamızı isteyen yanımızdır arkadaşlar. Freud diyor ki bir insanın kişiliğinde şu iki boyuttan İd veya süperegodan birinin baskın olması kişilik problemlerine yol açar. Bazı insanlarda id çok baskındır. Yani bazı insanlar hep içinden geldiği gibi davranmak ister. Aklına esen her şeyi anında yapmak ister. Bu normal bir şey mi değil diyor Freud. Bir insanın kişiliğinde idin baskın olması normal bir durum değil. Ama bazı insanlarda da süperego çok baskındır ki bu da hiç normal bir şey değil. Yani hep başkalarına göre hareket etmek isteyen insanlar var. Bu da normal değil. İdin baskın olması ne kadar anormalse süperegonun baskın olması da o kadar anormal bir durum diyor Freud. Ve sağlıklı bir kişilik yapısı için bu iki boyutun dengede durması gerektiğini söylüyor. Peki bunları dengede tutacak unsur ne? Kişiliğin üçüncü boyutu olan ego diyor Freud arkadaşlar. Ego kişiliğin denge unsurudur. Gerçekçi yönüdür. Kişiliğin denge unsurudur. Gerçekçi yönüdür. Mantık ilkesiyle hareket eder ve idin isteklerini süperegonun beklentileri doğrultusunda dengelemeye çalışır. İd sürekli bir şey ister, süperego sürekli engel olmaya çalışır. Ego bunlar arasında uzlaşmayı kurmaya kurmaya çalışan, dengeyi kurmaya çalışan, gerçekçi, mantıklı olan neyse bireyi ona yönlendirmeye çalışan yapımızdır. Eğer ki arkadaşlar bir insanın kişiliğinde ego görevini yerine getirebilir, yani id ve süperego arasındaki dengeyi kurabilir, uzlaşmayı sağlayabilirse sağlıklı bir kişilik yapısı ortaya çıkar. Ama ego görevini yerine getiremez. Şu ikisinden birisi ön plana çıkmaya, baskın olmaya başlarsa o zaman kişilik problemleri de ortaya çıkacaktır diyor Freud arkadaşlar. Sağlıklı bir kişilik yapısında egonun id ve süperego arasındaki dengeyi kurması, uzlaşmayı sağlaması gerekiyor arkadaşlar. İd sürekli bir şey istiyor, süperego sürekli engel olmaya çalışıyor. Ego ise gerçekçi olan, mantıklı olan neyse bireyi ona yönlendirmeye çalışıyor. Eğer ki ego görevini yerine getirebilirse sağlıklı bir kişilik yapısı ortaya çıkıyor ama ego görevini yerine getiremez. Şu ikisinden birisi bireyi kontrol etmeye başlarsa o zaman kişilik problemleri söz konusu oluyor diyor Freud. Yapısal kuramda bu id ego süperego ilişkisi aklımızda bulunacak. Freud'un psikanalitik kuramının ikinci ana boyutu da topografik kuramdır ki topografik kuramda da Freud insan zihninin yapısını ele alır. Freud'a göre zihnin bilinç, bilinç öncesi ve bilinç dışı olmak üzere üç boyutu söz konusudur arkadaşlar. Yani diyor ki Freud, insanlar yaşadıklarını zihinlerinde farklı seviyelerde kayıt altına alıyorlar. Bazı yaşantılar bilinç seviyesinde, bazıları bilinç öncesi, bazıları da bilinç dışı düzeyde kayıt altına alınıyor. Bilinç arkadaşlar, bireyin daima farkında olduğu yaşantıları içeren alandır.
Bireyin daima farkında olduğu, farkında olunan yaşantıları içeren alandır. Yani her zaman aklımızda bulunan, halihazırda farkında olduğumuz yaşantılar bilinç düzeyinde yer alıyor arkadaşlar. Bilinç öncesi bireyin farkında olmasa da biraz çaba harcadığında farkında olabileceği, farkında olunabilecek yaşantıları içeren alan. Bakın bilinç daima farkında olduğumuz yaşantıları içeriyordu. Bilinç öncesi farkında olmadığımız ama biraz çaba harcayınca farkında olabileceğimiz yaşantıları içeriyor. Üçüncü kısım bilinç dışı ise bireyin farkında olmadığı ve normal koşullarda farkında olamayacağı yaşantıları içeren alan, farkında olunamayacak yaşantıları içeren alan arkadaşlar. Bakın birey, bilinç daima farkında olduğumuz, bilinç öncesi farkında olmadığımız ama olabileceğimiz, bilinç dışı ise farkında olmadığımız ve normal koşullarda farkında olamayacağımız yaşantıları içeriyor arkadaşlar. Freud diyor ki tüm davranışların kökeni, temeli bilinç dışındadır. Yani bizim farkında olmadığımız ve olamayacağımız şu alan aslında bütün davranışlarımızı yönetir, kontrol eder. Bu nedenle de arkadaşlar bireyin davranışlarını açıklayabilmek için mutlaka bilinç dışını çözümlemek gerekir der Freud. Neden? Çünkü her şeyin kökeni, temeli bilinç dışında. Bu yüzden de biz bir insanın davranışlarını anlamak istiyorsak mutlaka bilinç dışını çözümlemeliyiz. E, bilinç dışında normal koşullarda farkında olunamayacak bir alansa nasıl çözümleniyor? Bunun bazı özel teknikleri var. İşte efendim hipnozdur, serbest çağrışımdır, e, rüya analizdir. Bu gibi tekniklerle bilinç dışı çözümlenebiliyor. Burayı çözümlemeden davranışları açıklamak mümkün değil diyor Freud arkadaşlar. Bakın Freud bu topoğrafik kuramda üzerinde durduğu unsurları çok meşhur bir buzdağı benzetmesiyle anlatır. Diyor ki bir buzdağı düşünün ki bunun suyun üstünde kalan şu kısmı çok küçük bir kısımdır. İşte burası bilinçtir. Yani bizim farkında olduklarımız aslında bütün yaşadıklarımızın sadece küçücük bir kısmı. Bilinç sadece buzdağının suyun üstünde kalan kısmıdır. Buzdağının hemen şöyle suyun altında kalan, görmediğimiz ama biraz uğraşsak ulaşabileceğimiz kısım bilinç öncesidir diyor ama buzdağını buzdağı yapan esas kütle, o suyun altında kalan göremediğimiz esas kütle bilinç dışıdır diyor. Ve diyor ki adam bakın nasıl ki bir buzdağının suyun altında kalan kütlesini görmeden O buzdağına dair ne söylersek söyleyelim yanlış olacak, eksik olacak. Bilinç dışını görmeden bireye dair söyleyeceğiniz her şey de yanlış olur, eksik olur diyor Freud. Sağlıklı çıkarımlar yapmak istiyorsanız birey hakkında mutlaka bilinç dışını incelemelisiniz, görmelisiniz. Çünkü her şeyin kökeni, temeli bilinç dışında diyor Freud arkadaşlar. Evet, toparlıyorum. Yapısal kuramda id ego süperego ilişkisi, topoğrafik kuramda da insanların yaşadıklarını farklı seviyelerde kayıt altına aldıkları bilinç, bilinç öncesi, bilinç dışı alanlar aklımızda bulunacak arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde Freud'un psikoseksüel kuramını konuşacağız. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar.